merhaba. Bugün Soccer Superstar oynuyorum. Evet. Bu benim profilim İsmail Galatasaray. İşte bakın. Evet, 57. maçma çıkıyorum. Rakip Antalyaspor. Evet. Haydi arkadaşlar abone olmayı, unutmayın. Ne oluyor? daha çok kendimle gol Ben şimdi aldım topu. Vurdum kaleye yapamadım. Ölçsün Şimdi Alanya arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Lan bana ne yapıp geldi abi? Böyle işe.

Neyse hadi Son 2 maç kaldı transferimle. Abi gelsin bir daha. İki sezondur burada. Gelir ki transfer oldu. Yine Avrupa. Gelsin beni. Gol be. Sonunda. Abi direkt transfer alacağım var ya. Final biz rahat finalim evet. Başak şeyler bak. Kazanam abi bu kupa. Bu kazanam 2-0 geride yazıyorum. Bu ne biçim iş? Ya. Ya bu ne biçim oyun ya. Pas atıyor düz gitmiyor ya. Hı. Nasıl atayım bu acık mı Bu olmasa ne kadar şey. Gol be. İsmail.

bir şimdi iki bir arkadaşlar bu oyuna şimdi diyeceksiniz peki ne oynayın? ne bileyim oynayacak onu bile işte i̇ki, kendiz, penaltı hayır hadi kaleci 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 işte bu kaleci kazandık işte Hazırlık maçı bir Milan'la. İ, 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 i̇lan. Neyse Avrupa'ya kendimi göstermen zamanı geldi. Ne dostum ne dostum Arkadaşlar dost. bu arada Galatasaray'ın kurası çok zor değil mi? Zor olduğunu düşünenlerle katsın kolay olduğunu düşünenler abone olsun. 2-2 2-2 3 Transporta güçleri gelecek şimdi çok sabırsızım. Real Madrid, Manchester City, Forest. O ben şimdi Madrid'e gitsem Arda gibi yedekte otururum. Abi ben Paris'e gideceğim. Dembele'nin yanına. Sırtımla 8'i geçireceğim var ya. Öf. Bak bak dünya turuna bak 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 nasıl oynuyorum. Ha. İlk maç Lille. İlk birde bir gol kralı mı oldu mu ya? Değil mi değil mi? Biz işte. Shoot. Dalacı. Berke. Berke uzar. Ben attım lan Gol. <laughs> Gollerimi sayacağım bu arada. Bir. arkadaşım var mı? Oy! Kaleci. Ne gol lan? Ne gol? Buradan bir arat at. İsmail boşuna İsmail demiyorlar buna. Şimdi. Nasıl ya? bir kilomet? Önce bir sürü kullanacağız. Yok keşke Eskişehir konumuna olmuyor sonra Kaynak duymuyoruz Goool Bir gol bir asist Maçın oyuncusunuz be Bolundur için yarışacağım ben Yes. bütün İsmail i̇şte şimdi aldım topu gidiyorum. Topu aldım gidiyorum. Arkadaşlar kariyer istiyorsanız bu oyunu alabilirsiniz. Ya da koç mu olmak istiyorsanız. Soccer Champs çok iyi bir oyun bence. Orta. Manchester City beni sen Şimdi beni isteyen takma. bu gol atmaz olmaz abi? Evet, buna bir gol atılmaz olmaz. Bir var penaltı. Lan yeni özellik var gelmiş lan. Var.

But you can't. <coughs> Pause it on.

İsmail al topu verdi. Bir iki taka. Tiki taka. Tiki taka. Hazır. Oh. İsmail. Bum bum, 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 bum. Mini, Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.